Merhaba, hoş geldin.
Merhabalar.
Evet, ne yapıyorsun, neler yapıyorsun?
İyi vallahi, yeni geldim İzmir'den.
İzmir'den geldin. Evet, ne gibi çalışmalar var?
Evet. Yani bu yaz birkaç mekanda çıkacağım İzmir'de. Sahne alacağım.
İzmir'de. Tamam.
DJ olarak ve şovmen olarak.
DJ ve şovmen olarak sen huysuz Virjin'in yerini alacaksın, Türkiye'de bekliyoruz, doğru mu?
Evet, arkadaşlar bunda çok iddialı. O büyük bir usta. Onun yerinde olmak, onun izinde gitmek çok güzel bir şey olsa gerek.
Neler yapıyorsun? Neler? Kısa anlatır mısın yani?
Yani kitabım vardı biliyorsunuz geçen sene. Bu Türkiye'deki bazı olan olaylardan dolayı biraz gecikti.
Tamam.
Ama bu yıl Ekim ayı gibi çıkacak. Ve onun dışında da bakalım projelerim İzmir'de devam ediyor olacak.
Kitap nedir? Ne zaman çıkacak?
Benim hayat hikayemi anlatıyor. Aslında tüm eşcinsellerin hayat hikayesini anlatıyor. Bir otobiyografi kitabı kişilerin ve şöyle söyleyeyim açıkçası, benim hayatımdan esinlenerek tüm eşcinsellere karşı yapılan olumsuz davranışların aslında geri dönüşümü gibi bir kitap.
Biraz bahseder misin?
Bir gayin otobiyografisi ama bundan ziyade toplumda baskılara uğrayan sadece gaylerin değil, kadınların, çocukların, gençlerin ve başta da eşcinsellerin bir otobiyografi kitabı olacak. Bakalım Ekim ayı gibi piyasada olacak.
Sen kendi baskı görüyor musun?
Görüyordum ama insanlara kendini doğru anlatırsan o baskı kalkıyor ve daha güzel bir yere doğru gidiyor. Açıkçası baskı demeyelim de farklılıklar diyelim. Bazı insanlara farklılıklar normal, bazılarına çok zor geliyor. Zor gelenleri çevirmek güzel oluyor. Toplumda eşcinsele karşı bir merhaba kattığımız insanlar hoşumuza gidiyor. Yani.
Herhangi bir televizyon programına katılıyor musun böyle?
Geçen kış katıldım birkaç televizyon programına. Hem konuk olarak hem de birkaç yerde jüri üyesi olarak ama bu kış için projelerim daha çok şovmenlikle.
Yani program yapmayı düşünüyor musun? Herhangi bir teklif geldi bir yerden.
Evet var yani bakalım birkaç yerden, Alsancak'tan, Bornova'dan değerlendireceğim ama ben bir şeylerin hızlı gitmesi taraftarı değilim. Daha yavaş ve sağlam adımlarla.
Seni keşfeden oldu mu?
Alsancak'ta oldu. Hatta ismini vermekten gocunmuyorum. Buradan Alsancak'ta Merlin Club, Serkan Volkan abime teşekkür ediyorum.
Evet.
O keşfetti orada. Can Ateş diye çok iyi bir DJ ile beraber çalıştım.
Peki bir düşünüyor musun? Televizyon programları yapmayı düşünüyor musun?
Düşünüyorum ama istediğim gibi zaman açıkçası şöyle bir siteye soktum. Eylül ayında projeler başlayacak. Sonra bir film projem var. Film projemden sonra sahnemle şovmenlik olarak DJ kabininde olacağım. Derken bir abi mekan açacak. Onun daveti üzerine onun yanına gideceğim.
Harika.
Derken böyle üst üste bir şeyler değişiyor olacak bakalım.
Güzel şeyler yapıyorsun yani.
Evet, değişiklikler.
Biz de seni adım adım takip ediyoruz. Kız arkadaşın var mı? Erkek arkadaşın var mı?
Kız arkadaşım çok var. <laughs> Sevgilim olarak, bir eşcinsel olarak yok ama erkek arkadaşım vardı, şu an yok.
Evet.
Olması muhtemel biri de yok. <laughs> Buradan adaylara sesleniyorum falan diyorum. <laughs> Yok yani şu an ama şu an mutluyum. Ailem, köpeğim, sevdiğim dostlarım, sevdiğim insanlar. Bir de hayatımda en çok sevdiğim dostum Gökay Gök var. Tahir Naldöken ve Durmuş Gök var. Onlar olduğu sürece zaten çok da fazla sevgili ihtiyaç duymuyorum. Denilebilir yani.
Çok mersi, teşekkür ediyoruz. Hayır.
Bir şey ne demek. Ben çok teşekkür ediyorum.